En etkili zayıflama iğnesi hangisi? Evet, soruyla başladım bugün. Gerçekten şu anda günümüzdeki en popüler sorulardan bir tanesi. Herkes zayıflamaya çalışıyor ve herkes zayıflama iğnesinden destek almaya çalışıyor. Peki hangisi en etkili? Zaten bakıldığında şu anda çok çok böyle yeni ürünler geliştirilmeye çalışıyor ama zayıflama için biliyorsunuz endikasyon almış şu anda 3 tane iğnemiz var. Liraglutid günlük yapılan piyasa ismiyle Saxenda günlük yapıldığı için çok da tercih edilmiyor şu anda ama özellikle yarışan 2 tane haftalık iğnemiz var. Bir tanesi semaglutid, diğeri tirzepatid ya da piyasa ismiyle, bilinen ismiyle bir tarafta Ozempic, diğer tarafta Mounjaro ya da bir tarafta Wegovy, diğer tarafta Zepbound. Evet, şimdi bunların etkinlik çalışmaları var hani bakıldığında ve etkinlik çalışmaları genelde 60 ile 72 hafta arasında değişen takipler var. 60 ile 72 hafta arasında ve semaglutidde olan çalışmalarda yaklaşık olarak bu süre sonunda %15 civarında, tirzepatidde de %20 civarında bir kilo kaybı olduğu saptanmış. Tabii şöyle bir şey var. Biri %15, biri %20, yani sanki tirzepatid, Mounjaro önde gibi görünüyor ama bunlar birebir karşılaştırmalı çalışmalar olmadığı için bu iğne bundan daha etkilidir diyemeyiz. Yani bunu bilin. Yani biri karşınıza çıktığında ya işte semaglutid, Ozempic, Wegovy daha iyi ya da diğeri tirzepatid, Mounjaro, Zepbound daha iyi dediğinde neye göre bunu söylüyorsunuz? Yani kişi denemiştir kendisi, kendisi fayda görmüştür, onun için demiştir ama birebir böyle kafa kafaya karşılaştırmalı bir çalışma yok. Sadece kendi yaptıkları çalışmaların karşılaştırmaları var. O nedenle hani bu yine daha iyidir, bu yine daha iyidir diyemiyoruz. Peki neye göre etkinlik diyoruz? İkisini de deneyebiliyoruz. İkisinde farklı yan etkileri var bakıldığında. Hani tirzepatidin yan etkileri birazcık daha az gibi görünüyor ama olmayan çok farklı yan etkiler de çıkabiliyor. Mesela son dönemde benim gördüğüm tirzepatid kullanan kişilerde enjeksiyon sonrası çok sık baş ağrıları tarif eden mesela kişiler gördüm yani. Bilin ki her vücudun metabolizması farklıdır. Yani her vücut ayrı bir kitaptır. O nedenle bu zayıflama iğnelerinin de her vücutta vereceği tepki, vereceği etki farklı olacaktır. Şöyle bir nokta var. Yani semaglutid daha etkin ya da tirzepatid daha etkin diyebilirsiniz ama siz Sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemediyseniz, egzersiz yapmıyorsanız, diyetinize dikkat etmiyorsanız maalesef bu iğneler etkili olmayacaktır. Bunu sakın unutmayın. Yani bilin ki zayıflama iğneleri sizin kilo vermenizde size destek olur. Ama asıl nokta sizde bitiyor. Asıl kilit sizin yaşam tarzınız. Çünkü zayıflama iğnelerini işte 60 hafta, 72 hafta kullandınız, azaltarak kestiniz. Ondan sonra yaşam tarzınız sağlıklı değilse tekrar geri kilo alacaksınız. Bunu unutmayın. Ben daha çok zayıflama iğnelerini sağlıklı yaşam tarzına geçişte destek amaçlı ben tavsiye ediyorum. Ve daha çok orta dozlarda ya da düşük doz, mikrodozing tercih ediyorum. Tabii burada birazcık böyle sorumuzdan uzaklaştık. Hangi iğne daha etkili dedik. Bence ikisi de etkili. Yani şu anda herkes son çıkan iğne olduğu için tirzepatid, Mounjaro ya da Zepbound diyebilir ama şu anda ya da henüz piyasaya girmeyen, şu anda faz çalışmaları olan ama gümbür gümbür gelen bir de retatrutid var mesela. O da geldiğinde belki o zaman bu jenerasyon biz zayıflama iğnelerinin hiç üzerinde durmayacağız. Çünkü her sene yeni jenerasyonlar gelecek. Neden gelecek? Hani bakıldığında bununla ilgili ciddi bir talep var ve her yeni üründe amaç nedir? Etkinliğin arttırılması, yan etkilerin düşürülmesi. Temel amaç budur. Yani etkinlik fazla olsun, yan etki az olsun. Yani hep eski ürünün bir üstüne konulmaya çalışır. Belki de biz 2-3 sene sonra işte şu andaki konuştuğumuz semaglutid artı tirzepatid, yani bu iki molekülden bahsetmeyeceğiz. Retatrutid diyeceğiz. Farklı moleküllerden bahsedeceğiz ama şu an için elimizde haftalık 2 tane iğnemiz var. İkisi de etkili ama lütfen kendi başınıza bunlara başlamayın. Gerçekten uygun dozda başlamadığınızda ne oluyor? Yan etkilerle baş edemiyorsunuz. Mutlaka bir hekimden destek alın. Hekimle beraber mutlaka bir diyetisyenden de destek alın ve zayıflama iğnesini bu şekilde kullanın diyoruz. Eğer ihtiyacınız varsa, bakın herkesin ihtiyacı yok. Eğer ihtiyacınız varsa kullanın. Peki ihtiyacınız olup olmadığını kim karar verecek? Siz kendiniz karar vermeyin, bence hekim karar versin. Peki. Bir sonraki programda tekrar görüşelim diyorum. Sağlıkla kalın, zayıf kalın.